Evet. Çıkışımız devam ediyor. Şu karın kalınlığını görüyor musunuz? Ayaklarımızın ta dibine kadar gömülüyoruz. Ve dik bir yerden çıkıyoruz. Arkadaşlar. Evet. Gruplarımız geliyor. Çıktığımız ve manzaramız bu şekilde. Evet. Evet. Arkadaşlar, grubumuzla devam ediyoruz. Moladayız. Arkadaşlar burada. Buradan şu rampalar çıkıyoruz. 2570 metre Küçükacı zirvesi yapacağız. Sırayla iz açacağız, yaşa gidiyoruz. Manzaramız bu. Hava çok iyi. Mükemmel. Evet, çıkışımız devam ediyor. Yarenleri görüyorsunuz. Çok istekliler. Süperler. Evet, çıkışımız devam ediyor. Şu manzaramızın güzelliğine bakar mısınız? Müthiş. Karşıda dağımız, zirvemiz orada. Bayağı bir rüzgar var. Ve bulutlar gördüğünüz gibi. Burası bu şekilde. Evet, dağımız karşıda. Arkadaşlarımız yürüyüşe başladılar. Çok güzel. Evet, inişe başladık. Doğamız bu şekilde. Hafiften hafiften kar yağıyor. Müthiş bir görüntü. Grup arkadaşlarımız burada. Gördüğünüz gibi şu karşı tepeyi de çıktı mı geriye 1,5 saatimiz kalıyor. İnşallah yapacağız. Bazen doğanın nasıl şekil verdiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Grubumuz ilerliyor. 7 kişilik grup. Şu an dönüş yolundayız. Manzaramız bu şekilde.
Allah. Evet arkadaşlar. İnişimiz devam ediyor. Şu anda 2200'lere indik. Hava mükemmel. Kar tam kartpostallık. Göstermeye gerek var mı? Muhteşem.
Güzelliğe bak.
Çok güzel.
Bak karşıyı da Bektaş gibi bak.
Alıyorum.
Karşıyı bak şuraya
Muhteşem, alıyorum hocam. Mükemmel. Başla hocam.
Kızım arıyor diyorum kızım. Başka sarım yok. Aha bitti işte. Maşallah.
Buradan Özgeciğim kızım, doğum günün kutlu olsun. Bu zirveyi sana diyorum. Seni çok seviyorum.